Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir dakika, şunu şu kenara çekeyim. Arkadaşlar, şimdi bu videonun amacı, ben öyle video ilk girişte editte falan başlamam, direkt kendi emeğimle falan başlarım. Ee, şimdi beni bir tane yok ifşalayım, ifşalamış güya ifşalamış benim. Ve yok benim kanalımdan ben ondan video çalmışım da yok ben mesela bu videoyu ondan çalmışım.
Kızlara bayılıyor.
Ee, ya işte şunun videoları ben ondan çalmışım. O diğer bir tane kanal var. Kendisi de benim arkadaşım. Videoda onu da söylememiş. Bir dakika şimdi. Hemen bulup geliyorum o kanalı. Oh, buldum kanalı. Pozu otuz yedi C'de. Şimdi benim güya ifşamı yapmış. İzleyelim mi? Siz izleyin, ben geliyorum.
Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ifşa videosu yapıyoruz. Hoş geldiniz. Evet, ifşa olarak bugünkü kanal.
Geldim arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Bugün sizlerle beraber ifşa videosu yapıyoruz. Hoş geldiniz. Evet, ifşa olarak bugünkü kanalımız bu. T B King. Arkadaşımı ifşalayacağım. Şimdi ilk önce kendi adını F B King olarak saklayan birisi. Gerçek adı ise Berat. Zaten şey görünür isminin altında gerçek ismi olarak Berat D G N C D yazıyor.
Şimdi ben onun gibi onun ismini söylemeyeceğim. Tabii o da benim arkadaşım. Yani bildiğin sokak arkadaşım, mahalle arkadaşım. Ona bir şey demiyorum ama video biraz kötü yani.
Şimdi kendisi çakal hayranı ama o kadar kurgu video yapmış ki ve videolar, kurgu olan videoların hepsi izlenmiş.
Videolarımın hiçbiri de kurgu değil. Yani mesela ben bir dakika. Ben yani YouTube ciddiyim bir kere bıraktım. Ama yani bıraktığım için böyle içim çok kötü falan oldu yani. Hiç ya bıraktıktan yani kaç gün sonra böyle yani ne bileyim böyle çok canım sıkıldı. Ben arada gibi kanala bakıyordum. Yeni videolar çekiyorum. Benim şu an bir sürü videom var ama ben onları atmıyorum. Yani ben onları sıra sıra atacağım. Ama kendisi benim videolarımın kurgu olduğunu söylüyor. Ondan çaldığımı söylüyor. Bunların hepsinde şey gelecek videosu. Devam edelim.
Şu videosu. Bunu zaten direkt benden çaldı.
Ben onu ondan çalmadım. Onun eskisin, eskiden beri de öyle bir videosu yoktu. Yani kanıtı varsa yazabilir. Ben o videoları yani kendi kafamdan atarak, kendim düzenleyerek attım. Yani öyle kafasından uydurduğu şeyleri bana söylüyor ama şimdi göreceğiz.
Böyle almış. Böyle yalandan videolar atıyor. Ben YouTube'u
Sanki kendisi çok güzel videolar atıyor. Tamam, onun videoları güzel, ben ona bir şey demem. Ama yani gidip de insanların videolarına bir şey demezsin. Ama bilmiyorum. Kendisi öyle bir insan. İnsanların karakterlerine ve insanlığına karışmam.
bırakıyorum. Ben bu şunu yapıyorum. Ben bunu bırakıyorum. Yani ben YouTube'da yükselişim bu mal videoları bırakarak yaptım. Mesela şu anda benim YouTube'daki izlenmem Berat'tan yüksek. Şu anda ben elli bin izlenmedeyim. Berat? Şimdi yani Berat, sen videolarını sil bence. Çünkü bu videolar yani seni daha çok bastırıyor. Mesela ben YouTube'a en baştan bir başladım. Hemen uçtum yani, geçtim herkesi. Yani senin şey yapman lazım mesela. Adı neydi? Ee, şey videoları çekmen lazım. Futbol. Mesela git FIFA oyna, ne bileyim. E-spor falan oyna. Futbol. Yani sen o videoların hepsini sil komple.
Şimdi ben o videoları emek vererek attım. İşte benim izlenmelerim zaten abonelerim o videolardan filan abone oldular. Ben o videolara başladığımda yani yarısına kadar yirmi aboneydim, yirmi iki aboneydim. Bu abonelere attığım yerde, yani yeni videoları attığım yerde de yani otuz dört abone oldum. Şu an kanalım otuz dört abone. O yedi gün önce atmış videoyu. otuz üç abone olarak gösteriyor.
Şimdi yani bir de bana şey demiş. Yeni videolar bunları sil. Yani beni otuz üç abonem var, tamam biliyorum. Yani abonem düşük. Ama kendisinin de yani çok bir abonesi yok. otuz dört onun da var. Tam izlenmesi iyi olabilir çünkü o çok video atıyor. Ben video o videolarını attı, tekrar sildi. Onun çok videoları vardı. Benden falan çok videoları vardı. Ama ben arada sırada öyle video atmıyorum. Çok zamanım olmuyor. Ondan yani video atmıyorum. Yani otuz üç abonemden beni öyle tanıdı. Onun için ben o videoları silemem. Ama yani yakında shorts videolarından başka da normal videolar gelecek.
Hep şey yap. Git futbol oyunları falan oynayalım. E bir sonraki ifşacımız tabii ki de YouTube'a bu sabah geri dönen
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Yani ekran kaydı alıyorum şu an.
Enes Batur.
Gözükeyim şuradan.